Hepimiz birbirimize asılalım, yoksa hep ayrı ayrı asılırız. Ben de insan olsaydım, küsür olanlar barıştırsaydım. Allah
القمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
صاحب الطعام والآكلين بحرمة سيد المرسلين ve بحرمة سر سورة الفاتحة.
Urfa'mızın, ailelerimizin barışla, güzelliklerle anılmasını sağlamamız gerekiyor. Büyüklerimiz bize böyle miras bıraktı. Biz çocuklarımıza daha barış içinde bir Urfa bırakacağız. Kan davası bırakmayacağız. Bunun vebalinin farkında olacağız. Hamdolsun o şuurda her geçen gün gelişiyor. Artık yirmi yıllık, otuz yıllık kan davalarını tatlıya bağlamıyoruz. on aylık, on iki aylık kan davalarını artık kan davası da denmez, ihtilafları barışla neticelendiriyoruz. Ben Allah razı olsun diyorum aile büyüklerine.